Ya bir yere kadar Burak, Burak sonra refref biliyorsun. Yani tabii ki bir yere kadar akılla gidiyorsun ama sonra aşk lazım meselesi. Yani ateş, e, ateş bir yeri yaktığında her şey kimliğini kaybeder. Masa da masalıktan çıkar çünkü yanar kül olur. Efendime söyleyeyim, koltuk da koltukluktan çıkar. Yani sen artık o kimliğin hani damla denize kavuştuğunda artık deniz oluyor. Ve kendi bireysel kimliğini kaybediyor işte o fenafillah dediğimiz yerde. Şöyle bir şey var e, Ebru, ben çünkü devamındaki hani o bedene etkilerini de hastalıklarla ilgili onları da senden rica edeceğim.
Hı hı hı.
E, şunu e, eklemek istiyorum. Şimdi ben e, bu hani e, bu çırpınışlar içinde aslında Allah'ımızın bize her şeyi verdiğini, bedava verdiğini, nefesi de bedava verdiğini, hani bu nefes çalışmalarını, zikir çalışmalarını yapmamız gerektiğini ve bizdeki dönüşümün çocuklarımızı etkileyeceğini. Çünkü bana çok fazla Down sendromlu, otizm, e, otizm e, deneyimi içinde olan kardeşlerim yazıyorlar. Ve tabii ki çok değişik deneyimler yaşıyoruz ve biliyorsun melatonin dengesi bunun için çok önemli ki gece ibadeti ve gerçekten e, bunun doğru namazdan bahsediyorum. Kişinin kişiyi dönüştüren namazdan bahsediyorum. Bize e, görüntü itibariyle şekli olarak İslami görünüp de saldıran e, insanlar da var. Ve baktığında anlamaya çalışıyorsun, diyorsun ki hiçbir hani ahlak, bu işin kökeninin ahlak olduğunu, hatta ebrardan bahseder Kur'an. Ebrar bir, hani iyilik yapan diye açıklıyorlar bunu. İyilik yapan falan bunun için çok çok nasıl diyeyim eksik bir anlatım. Çünkü sorsan herkes iyi, herkes iyilik yapıyor. Hani on lira versen de iyilik yapıyor. Veyahut da işte gülümsedim sadaka verdim, bir sürü parası var sadaka verdim diyor. O da iyilik yapıyor. Oysa ki Allah'ımız burada çok çeşitli bilinç mertebelerini anlatıyor. Ben bunu özellikle şeylerle çok paylaştım. Hani dediler ki ben namazdan çok soğudum. Birçok insana tebliğe gidiyoruz biliyorsun. Kim olursa olsun ayağına gideriz. Yeter ki bir kişiyi kazanmak. Yani Allah bizi vesile kılsın. Efendimizin e, usulü aleyhissalatü vesselam. Mesela diyor ki işte ben diyor meditasyon yapıyorum diyor. Ben de diyorum ki şimdi bak meditasyon bu işin bir parçası. Yani çünkü Kur'an'da e, namazda doğru bir namaz kılarsan sen zaten meditasyon da yapıyorsun. Çünkü meditasyon kendini bilmek demektir zaten. Yani Tibetçe anlamını vesairesini hepsini yazdım. Sanskrit anlamını, Sanskrit dilindeki anlamını vesairesini. Fakat mesele şu ki bu da spora dönüştüğünde aynı bizim yat kalk namaz kılmamız gibi o namaz bittikten sonra kötülüğünü yapmaya devam edebiliyorsun. Dolayısıyla Kur'an'da namaz kılanlar, sahuna, sahnede namaz kılanlar, dönüştürmeyen namaz kılanların eleştirildiği noktaya geç, geçiyorsun sen. O sebeple Tapduk Emre'nin hani özellikle Yunus Emre dizisinde verdiği bir replik olarak çok hoşuma gitti. yirmi sene başını secdede görsen birisini, sen onun münafık olup olmadığını anlayamazsın ki. Sen onu halinden, halinden, davranışlarından değil mi? Yani bir kere İşte de, dolayısıyla hani halk, hak, ahlak kelimelerinin hepsi bak. Hak, halk, ahlak. Yani meselenin özü aslında ki Pisagor'da bunun gibi birçok e, baktığında işte Eflatun'da vesaire hep bunu fark etmişler ki bu ilim sevgi hani dediğimiz bu bütün bilinç katmanlarının içerisinde gezebilmek, o tabaka tabaka gökyüzünün içinde gezebilmek için sev, sevmen lazım. Ve bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demiş ki iman etmedikçe cennete gidemezsiniz, birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş sayılmazsınız. Yani bunları anlamadığımız müddetçe ben hep şunu söyledim meditasyonlarda ve namazlarda kırk kişi ya biliyor Soner. Ben yıllardır diyorum ki yedi senedir beynimiz ölçülsün, namaz esnasında ölçülsün. E, hatta lütfen kapatalım insanları, çileye girelim hep beraber. Bunu çocuklarımızın eğitimi esma üzerinden yapılsın. Çocuğun esması üzerinden çocuk yönlendirilsin ve çocuk Allah'la rabıta kurmayı daha çok küçük yaşta hani yavaş yavaş idrak etmeye başladığı yaşta öğrensin. Çünkü eğer ki sen namaz kılıp namaza zaten alfaya geçemiyorsun ki aklından binlerce şey geçiyorsa, çünkü sen bu terbiyeyle yapmadığın için veya meditasyon yaptın, spor gibi yapmış oluyorsun. Dolayısıyla döndüğünde kötülüğünü yapmaya devam ediyorsun. Anlatabildim mi? Yani namazın bizi dönüştürmesi gerekiyor. Biz dönüşmediğimiz müddetçe işte bir, o bir ebrar denilen mertebeye asla ulaşamıyorsun. Onun bunun kuyusunu kazarak İslamiyet'e hizmet edemezsin yani. O yüzden kırk kişi aslında kolektif bilinci dönüştürebilir. Şems Hazretleri bunu söylüyor. kırk kişi diyor değişirse dünya, hani kırk kişi dünyayı değiştirebilir. Ama seninle işte bizim hep kendi gruplarımızda konuştuğumuz, kendi işte söyleşilerimizde hep anlattığım. Bu söyleşi sonrası çıktığında hala birbirine sen benim arabamın arkasında bunu yaptın, niye bunu ettin diyorsan zaten bizim yaptığımız hiçbir şey işe yaramamış ya. Çünkü ahlakımıza dönüşüm olmamış. Çünkü ahlak bizim beyin dalgalarımızı dönüştürüyor. Ahlakımız bizim beyin dalgalarımızı dönüştürüyor. Bilgimiz network'ümüzü, beyin, beynimizin e, evet nöral ağında ilk etapta bir giriş yapıyor. Fakat onun tekrar edilmesi, nefsi tezkiye denilen şey, nefsin isteklerinin tersini yapman denilen şey, senin onun nöral bir network haline getirmen ki sen namaza çıktığında namazı ikame et denilen şey, ikame, kıyame, sala Allah'la olan irtibatını bir üst bilinç makamına taşı diyor. Namazı doğru ikame edenler bunlar. Aynı yerde sayarsan manzaran değişmez ki. Dünle aynıysan zaten ziyandasın. Bunların hepsi bizim peygamberimizin aleyhissalatü vesselam sözleri ve dolayısıyla çok kolay ama çok zor. kırk kişiyle kırk kişi ya kırk kişi iyilik üstünde kalamıyor ya. Gerçekten bu hani zaten biliyorsun sistem gereği şeytan dediğimiz hani iblis dualiteden, hani sistem çünkü senin samimiyetin üzerine kurulmuş bir sistem. Tak, daha farklı imtihanlar geliyor ve onun en güvendiğin insanlar çat öbür tarafa dönebiliyorlar ve kırk kişiyle ne şu işte şu anda işte dünyanın küreselci bilmem ne hiçbir şey kalmaz ya, bunların hepsi düşük frekanstaki, ama bu adamlar, bu varlıklar, insansılar, bunlar her, yani bir sürü mesele var bunun içinde. Bunlar bizden çok daha iyi birlik ya. Fitne diye bir şey var yani. Dolayısıyla e, hep söyledim ben, bize çokluk gerekmez. Çokluk zaten Kur'an tarafından eleştirilen bir şeydir. Çünkü çokluk zaten yanlış, hani beyinler birbirine benzerler. Kimlerle görüştüğün bu anlamda çok önemli. E, bu sebeple demin söylediğin şey, dedin ya çekilmek lazım. Çünkü e, uzlet verilmiş, Ramazan ayı verilmiş, otuz artı on gün denmiş, kırk günden bahsediliyor Musa'ya levhaların gelmesine. Bizim de bunu yapmamız şart. Sistem bunun üzerine kurulmalıydı. Yani sistem bunun üzerine kurulmuyor mu? O zaman bunu biz yapacağız. Çünkü dünya artık büyük bir eşikte. Müminler üstüne kıyamet hiçbir zaman kopmayacak arkadaşlar. Çünkü beyin, beyinlerinin dalgası tamamen artık değişmiş olacak. Çünkü Matrix'in dışına çıkmış olacak. Ama bizim artık e, birbirimizi yemeyi bırakmamız gerekiyor. Yiyenleri de artık, virüsleri de artık yok etmemiz gerekiyor. Bakın bir eşek arısını beş yüz tane arı birleşerek yakabiliyor. Bunu da öğrenmemiz gerekiyor. Kolektif bilince müdahale etmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Ama bunun için temiz olacaksın. Hep dünya, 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 şu işimin hallolsun diye Allah'a koş bunun için. Tamam, bir yere kadar koş Allah'a, onun için, bunun için, şunun için, rızık için, nimet için. Ama bil ki bunların hepsi senin Allah'a çağrılman için bu ilahi bilgisayar oyununda aslında bir kurmaca. Beynini dönüştürdüğün zaman hepsi senin ayağına gelecek zaten. Senin peşinde koştuğun, senin peşinde koşuyor diyor Mevlana Hazretleri. İşte bizim hani Ebru gibi bu işi bilimle birleşmiş, bana ilk hatırlıyorum D M'ini attığında, hatta ben paylaşmıştım seni Instagram'da değil mi? E, pandemi döneminde. Yani çok mutlu olacağınız bir haber, bir müjde veriyorum. Sizin bunun için çok uğraştınız. Ay ben o kadar, Allah sizden o kadar razı olsun ki ya. Yani Sultan Hocam'dan, Nevzat Hocam'dan Allah o kadar razı olsun ki.
Bizden de.
Yani elinize ayağınıza taş değmesin ya.
A!
Çünkü gerçekten, gerçekten bize Allah'ımız Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah dostları büyük hediyeler vermiş.
Hepimiz.
Bunların hepsi hay, hepsi diri. Bunlar hay, biz ölüyüz. Biz daha dirilmedik. Yani Kur'an'ı doğru anlayalım. Dolayısıyla kendini gerçekleştirmiş insanlar üzerinden biz de bu insanların bize sunduğu sistemleri lütfen dikkate alalım ve uygulayalım.
Çocuklarımıza biz zulüm ediyoruz. Bu çocuklardaki hastalığın çoğalması bugün bana yine sayısız, sayısız D M gelmiş. Down sendromu, otizm. Yazdım işaret dörtte ve beşte. Gittikçe oran artacak. Çünkü yediğimiz, içtiğimiz, havamız, her şeyimizi D N A'mızın e, miraç dediğimiz değil mi? D N A'mız bizim değil mi? Merdiven şeklinde e, daha üst e, seviyeye çıkmasını engellemek için uğraşan bir e, dualite sistemi var. Bunun sebebi de samimi olanlara bu şeyin verilecek olması. Samimi olmayana niye verilsin ki? Kuyu kazana niye verilsin?
Kesinlikle.
Yani böyle bir güç. Sana Allah niye teşrif, sana hak esması niye teşrif etsin? Yani sendeki teşrif et, zaten sende olan o ama niye açığa çıksın ki? Sen temiz ve saflaşmadıkça asla bu çıkmayacak. Onun için asli hedef saflaşmak olmalı arkadaşlar. Saflaşmak için de beynin, hani cennet bahçesi beyindir. Bütün esmalar burada. Fakat bu beyin de kalp tarafından yönetiliyor. Bu, bu işte o yüzden ahlak dönüşüm olmadıkça burada bu ancak istidraca gider. Bu adamlar istidraçla işte kainatın ekranını vesairesini değiştirmeye çalışıyorlar. İşte Lucy filmleri çekiyorlar falan filan. Onu içiyorlar, bunu içiyorlar. İşte e, mannalar, şunlar, bunlar. Ama bizler bunu sadece iyilik, iyi düşünerek, birbirimizi severek, Allah yolunda hizmet ederek oturduğumuz yerde yapabiliriz. Biz bunu yapmıyoruz. Birbirimizi yiyoruz ya. Yazıklar olsun. Bunun hesabını hepsi verecek zaten. Ama şu çok acı. Çocuklarımıza yazık çocuklar ya. Ben çocuklarım için çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Bu şu son artık yüz yıldaysak biz seksen yılda bu çocukların sonu ne olacak ya?
Evet, özellikle e, dopaminerjik sistemi çok hızlı çalıştıkları için sadece otizm değil, hiperaktivite, dikkat eksikliği, e, evet, bunlar da çok.
Evet. A D H D. Aynen öyle. üç yüz tane okul ya İngiltere'de adamlar mindfulness meditasyon çalışması yaptırıyor. Yani şurada biz namaz çocuklarımıza biz meditasyon yaptırıp hani namaz kıldıralım desek bin tane tepki alırız. Ama şimdi bana geliyorlar A D H D hastalığında. Ee, ben Steven Kotler üstünden bir sürü çok örnek verdim. Ve dedim ya sana ben yayın öncesi. E, çok şükür bazı e, şeylerim var, çalışmalarım var. Ben bunları yine for free, bedelsiz, ücretsiz, hani devletimle ve bununla ilgilenen insanlarla paylaşmak ama bunu insanlara böyle parayla pulla değil. Bunu insanlığa kamu hizmeti olarak vermek istiyorum. Ama doğru ellerde olması lazım.